Bu ipek kumaş stokları sınırlı. Beğenirseniz sipariş verir getirtiriz İtalya'dan.
Yok. Şu daha iyi duracak galiba.
Bence de. Koltukların stiline daha uygun bu kumaş.
Tamam. Koltuklara bunu düşünelim. Perdeler için de şunu seçeneklere ekleyelim.
Bir de bu kataloğa bakmanızı tavsiye ederim. Bakın.
Aslında düşünüyorum da ben mobilyaları değiştirmeye karar verdim. Sizin de vaktinizi aldım ama.
Ne demek, işimiz bu.
Yeni mobilyaları seçtikten sonra perde için tekrar görüşeceğiz nasıl olsa.
Tabii memnun oluruz.
Çok teşekkür ederim.
Tatil için karar verirsen işleri düşünme hiç. Ben idare ederim.
Sağ ol.
Efendim bir zarf geldi.
Bihter Hanım, mektubunuz var.
Finansçılarla toplantımız var. Gelecek misin?
Tamam, gelirim birazdan. Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Nesrin lütfen geçir.
Buyurun.
Adnan Bey toplantıya katılacağını söylemişti. Ne oldu? Biri mi geldi yanına?
Adnan Bey dışarı çıktı efendim.
Çıktı mı? Nereye gitti?
Bilmiyorum, söylemedi. Ama acelesi vardı anladığım kadarıyla.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.